What you want now?
Merhaba arkadaşlar, ben ERAMBO kanalından ERAMBO sizlere basınca düşme tuzağı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar.
Kanalımız birazcık büyüdü, 5 kişi arkadaşlar.
Neyse devam edelim. Bize lazım olan herhangi bir bunlardan olabilir. Bunları ben Game Mode'dan aldım. Bunlar lazım olacak arkadaşlar bize. Lav gerekiyor bayağı bir. Az yapabilirsiniz ama ölmeyebilir. Bunlar kesinlikle gerekiyor ama bu 4'ü 3. Bunun yerine çakıl taşı da olabilir. Hemen şöyle malzemelerimizi alalım. Ben zırh giyeceğim lav falan düşerim diye. Şunları şöyle. Game Mode 0'da yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Zırhımızı giydik. Şimdi arkadaşlar büyük veya küçük bir istediğiniz kadar bir büyük yer açıyoruz arkadaşlar. Böyle altı doğru kazın. Hemen böyle düşeceği alanı belirleyin yani. Tam anlatamadım ama. Kıralım buraları. Hemen şöyle. Burayı ben hızlandıracağım zaten. Bir alan yapın işte böyle. Şöyle. Şunları da kıralım. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkalım bir. Şimdi arkadaşlar. Bu kadar büyüklük yeter mi bilmiyorum ama tahminen olarak yeter. Veya yetmez. Ben daha büyütüp Allah bug'a girdim. Game Mode 0'a geçelim. Burada demek ki bir görünmez blok var. Evet, görünmez blok varmış. Şimdi ben daha fazla kazıyorum, burada hızlandıracağım.
Evet arkadaşlar, burayı full lav ile dolduruyoruz. Buralar lav olsun. Şöyle daha kolay olur. Şöyle yapayım. Şöyle. İki katlı yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle. Şuraları da koyalım. İki katlı olursa daha kolay ve basit bir şekilde ölür. Onu söyleyeyim buradan. Şöyle. Tamamdır. Bu arada Gamble Keep Inventory yapayım. Bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu başka bir şey. Bilmeyenler çok var bunu, o yüzden söyledim. Yani biliyoruz falan demeyin. Tamamdır. Buraları şimdi kapatalım. Bu arada time set Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan şu şekilde bunları kıracağız. Bu toprakları koyduğuma bakmayın. Şimdilik böyle yapıyorum. Burayı böyle kapatıyoruz. Yanlış yaptım. Bir kat daha aşağı yapıyoruz arkadaşlar. Yani toplam 1, 2, 3, 4 kat aşağı yapıyoruz. Şöyle. Blok koyarken oyun droplanıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle buraya. Ya bunlar koyuyorsunuz makasla arkadaşlar ya da bu çiçekten bulamazsınız, koyuyorsunuz. Ben çiçek daha kolay bulunduğu için bunu deneyeceğim. Şöyle. Tamamdır. Neredeyse tamam. Şimdi kumumuzu alalım. Böyle. Böyle üstüne doğru koymayın arkadaşlar. Böyle şu bloktan koyun. Tamam. Bunu bir kat böyle kazalım. Sonra arkadaşlar üstüne ip koyuyoruz ama sakın şu anlık basmayın. Şöyle. Tamam. Şu anda bassam bir şey olmaz. Daha tam yapmadım çünkü. Şu an son aşamalarına geldik. Bunları kırıyoruz. Yavaş yavaş ama. Yavaş yavaş kıralım. Tamamdır. Şimdi şu toprakları kıralım. Gördüğünüz gibi havada duruyor. Oradaki kumlar. Tamam. Şöyle de kapatalım. Böyle çıkın ama sakın böyle bir blok bırakın arkadaşlar. Buraya blok koymayın yani çıktığınız yerden. Yoksa bozulur sistem. Burası böyle olacak. Veya mecburen böyle yapacaksınız. Mesela burada sandık var arkadaşlar. Arkadaşınız trollemek istediğiniz veya bir harita yapıyorsunuz, tuzak yapmak istediğiniz. Böyle buradan geliyorsunuz. Sandığı alacakken böyle aşağıya düşüyorsunuz ve lavda yanarak ölüyorsunuz. Benim zırhım olduğu için zor ölüyorum. Game Mode 1'e geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuzağımız böyleydi. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum, eğer yardımcı olduysam arkadaşlar lütfen yorum yapın. Çünkü yorum olmayınca videoda bir boş hissediliyor. Evet arkadaşlar, yorumu atmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.